Fakirin biri gelmiş, adamın kapısında ne istiyor? Yemek istiyor, para istiyor, ihtiyaç istiyor. Zengin de ona ne demiş? Bir hadis okumuş. Bu zenginler de böyle hadisleri kendine uygun çok bilirler. El kanaatu kenzün la yefna demiş. Yani fakir ekmek istiyor, bu da ona diyor ki kanaat bitmeyen hazinedir diyor. Tamam mı? Fakir de ona cevabında ne demiş? Fakir de hocaymış. Ba'del ekli ve şürbi ve sükna demiş yani. Kanaat bitmez hazinedir ama yedikten, içtikten, bir de bir evde yerleştikten sonra kanaat demiş yani. Şimdi aç adam ölüyor, kanaat nasıl kanaat edecek? Ölecek adama domuz eti yemeyi Allah helal etmiş. Ölmemek için ölmeyecek kadar dilenmeyi Allah ne yapmış? Helal etmiş. Değil mi? Ama ölmeyecek kadar yiyeceği varken dilenirse o ahirete nasıl çıkar? Yüzünde et parçası kalmayarak iskelet olarak çıkar. Yani yiyeceği varken, ölmeyecek kadar geçimi varken dilenirse o Allah muhafaza etsin. Ama şimdi ölecek durumda adam tabii isteyecek yani, bir şeysi yok. Tabii bu sadece yemek meselesine gelmez. Yani soğuktan donuyor, çoluğu çocuğu var. O zaman tabii ki kömürünün, odununun parası içinde isteme ihtiyacı doğar mı? Ya doğar, bu soğuklarda nasıl olacak kaç ay? Çocukları zatürre olur. Yani bunlar zaruri şeylerdir hayat temini için. Kanaat et, zengin olursun. Çünkü kanaat et, zengin olursun tabii ki. Yani Allah Teala'nın verdiği rızka kani olursan ızdırap çekmezsin. Yani mücadeleye girmezsin. Şunu da alsam, şunu da satsam, şunu da yapsam. Mevlana gönderdi, bu tamam. Ama öbür türlü kanaatsız olursan hırslı olursun. Hırslı olursan mahrum olursun. Devamlı oraya ulaşsam, buraya ulaşsam. İki vadi dolusu malı olsa ne yapar? Üçüncü olsun.